Ben Kürdüm. H D P'den bahsedeyim sana abi.
Aynen.
Ee, yapılan e, adamlar öz, hani sen de o konuştuğumuz konu var ya, özellik.
Evet.
Ee, senin hala bence anlayamadığın nokta o. H D P'nin istediği özellik de senin anlattığın özellik hiç alakası da yok. Çünkü H D P tamamıyla bir Kürdistan oluşturmak istiyor. Bu Kürdistan'da Abi yok yok işte bölünmek bu zaten abi.
Şimdi olayı niye saptırdın? Nereden nerelere geldin? H D P ne? Kürdistan ne?
Kö bak be, e, anlattığım bu özel
Ben sana özellik nedir diye sorsam özellik nedir bana anlatır mısın?
ne e, ke, e, kendi bir devlet içinde farklı farklı bölüşmek, bölünmek işte.
Özellik nedir? İşte bak bilmiyorsun, bak ben sana anlatayım güzel kardeşim.
Bak sen, sen anlattın, ben senin demek istediğini anlatıyorum.
Ama bilmediğin bir şey hakkında yorum yapıyorsun.
Anla, abi bir, anlatıyorum ama sen diyorsun ki sen diyor işte belediye olarak düşün diyorsun.
Yanlış anlatıyorsun. Evet.
Belediyenin özelliği. Tamam zaten belediye şu an zaten baktığın zaman özellik zaten kendi kendini şey yapmıyor mu belediye?
Bölündük mü, parçalandık mı?
Ne?
Özellik olsak biz bölündük mü, parçalandık?
Ama ama şimdi e,
Özellik, bak özellik ne ben sana ben
ama başta belli bir sabit bir kişi var ama abi.
ama bir şey söylüyorum bak kardeşim, bak bir de özellik benim de savunduğum bir yönetim biçimi. Neden?
Belediyelerde mi?
Tabii belediyelerde özellik.
Belediye, belediye
Hayır,
Abi
özerkliği yani.
zaten şu anda özellik var.
zaten beli, belediye zaten özel ki zaten abi yani dediğin şey.
Anayasamızda da var. E tamam işte onun. Şimdi bak bana göre, bana göre Türkiye'de beş tane bakanlık yeter. Beş tane bakanlık. Şimdi Milli Savunma Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı, bitti bu kadar.
İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, Ekonomi Bakanı, Çalışma Bakanlığı.
Çalışma Bakanlığı da değil.
Aile Bakanlığı mı?
Şimdi Aile Bakanlığı, bunlar yerel yönetimin işleri.
Bir yerlere bağlı olur yani.
Hayır. Şimdi buraya Çevre ve Şehircilik Bakanlığı diye niye bir bakanlık olsun? Bu yerel yönetimin işi.
Ya.
Spor Bakanlığı diye bir bakanlık neden olsun? Belediyenin işi. Sosyal ve Güvenlik Bakanlığı niye olsun? Bunlar yerel yönetimin, belediyenin işleri.
Anladım, anladım. Anladım.
Bayrağımız bir, devletimiz bir, ordumuz bir, milli.
Yani bir kısım bakanlıkların görevleri aslında belediyelerde yapılması gereken şeyler.
Tabii ki yerel yönetim güçlensin.
Senin anlattığın özerklik de o.
Bu zaten ademi merkeziyetçilik, merkezden ademi merkeziyetçilik dediğin şey yerel yönetimin kalkınması ve güçlenmesi.
Hı. Eyvallah.
Bak şu an demokrasi gelişmiş ülkelerin hepsi, ekonomisi gelişmiş ülkelerin hepsi özellikle yönetilir. Hiçbir ülkede bölünmez, parçalanmaz. Ama bizde sistem ne? Tek adamlılık olsun, bütçe tek elden kontrol edilsin. Ya düşün Allah aşkına, burada okul yapılacak ya. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ne işi var? Burada belediyenin işi yapacak. Milli Eğitim Bakanlığı bütçe vermese burada okul yapamıyorsun. Ya şurada çeşme olacak, çeşme. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı onay vermeden burada çeşme açamıyorsun. Ya bunlar yerel yönetimin işleri, belediyenin işleri. Yani özellikle dedim olay bu yerinden yönetim. Bu Savunma Bakanlığımız tek olsun, Cumhurbaşkanımız tek olsun, ordumuz tek olsun. Ama bırak yerinden yönetilsin.
Hı.
Yerinden kalkılsın ülke. Gelişmiş ülkelerin yönetim biçimlerine, modellerine bak. Böyle olmuş.
Peki.
Ama buyur
Bir şey sorabilir miyim?
Peki, teşekkür ederim.
abicim sor abi.
Gelişmiş ülkelerin yönetim bi- biçimlerine bakalım diyor ya.
Evet.
Sayalım Japonya İmparatoru duruyor mu?
Evet. Tabii.
İngiltere kralı duruyor mu?
Evet. Evet.
Kraliçesi duruyor mu?
Evet.
Özellikle yöneten hangi gelişmiş ülke var bana söyleyebileceğim mesela sen?
O da özellik. İngiltere'de özellik.
İçeride kral duruyor.
Belediyelerden
Abicim
İspanya'da kral duruyor.
bahsediyor abi.
kral baş bak.
Sen Türkiye'de Tayyip Erdoğan var diye şey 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 mi diyorsun?
Ya sen niye Tayyip Erdoğan'a gel?
Yok yani hani onu deminden beri dinliyorum ben seni de.
Tayyip Erdoğan beşer diyorum, beşer.
Tamam.
Yarın ölür gider, Allah gecinden versin.
Başka bir insan daha gelir, biz seçeriz yine yine bizi o yönetir.
Ha tabii biz şimdi bak bak.
Kralımız yok, imparatorumuz yok, demokrasimiz var mı?
Abicim şimdi bak, demokrasi dediğin şey, krallık dediğin şey yönetim biçimidir abicim.
Var.
Bak bu yönetim biçimi başka bir şey.
Tamam. Gelişmiş ülkelere bakıyoruz ya.
Monarşi var bak, monarşi var.
İsrail, İsrail pardon çok pardon.
Evet.
İsrail'in nüfusu kaç? on iki milyon. Ee, dünyadaki Çin dahil, Rusya dahil, Amerika dahil on iki milyon nüfuslu adamlar dünyayı yönetiyorlar sistemleriyle. Ee, yönetim şekli ne? Şeriat, din devleti adamlar. Diyorlar mı
Ne
Yahudi.
ki o adamlar?
alakası ya? Ne alakası?
Şeriat.
Yahudilik şeriatı diyor yani.
Tabii Yahudi şeriatı.
Tamam,
Tabii ki canım.
Tabii din devleti İsrail.
hayır tamam, evet evet. Evet.
Şimdi geri kalalım şeye e, dönüyorsun. E, İspanya. Ya da dibimizde mesela Amerika, kırk Birleşik Devletleri diyoruz ya, kırk tane devlet birleşmiş. Adamlar demiyor ki kardeşim biz bölüşelim, ayrı ayrı milletiz, ayrı ayrı insanlarız demiyorlar. Birleşmeye çalışıyorlar. Avrupa birleşmiş. La bizi niye bölüyorlar? Irak diye bir devlet var mıydı bin dokuz yüz seksen yetmişlerde ya da bin dokuz yüz otuzlarda? Yoktu. Suriye'nin kuruluş tarihi bin dokuz yüz yirmi iki. Bizden daha önce Cumhuriyeti ilan etmişler. Demokrasi var mı? Yok. Cumhuriyeti ilan etmişler ama bizden bir sene önce. Suriye diye bir devlet yok tarihte. Irak diye bir devlet yok tarihte. Ondan sonra e, Arabistan diye bir devlet bile yok.
Abi nereye geleceksin?
Nasıl yok abi, sen
Tarihe
Geliş,
nereden görüyorsun?
girme abi, anlat hemen.
hayır, yönet,
Hayır, Irak diye bir
Nokta atışı yap.
yönet, yönetim şekillerini böyle böyle yapmışlar.
devlet olmaz mı?
Böyle böyle uyduruktan
Tamam, he, tamam, tamam.
Irak diye bir devlet olmaz mı?
devlet yoktu abi.
Suriye denen bir devlet olmaz mı?
Olur mu?
Sen ne diyorsun abi sen?
Ya bin dokuz yüz yirmi ikide kurulmuş abi, bölmüşler işte bizim gibi. Daha önce bin dokuz yüz şu anda yapmak istedikleri gibi.
Kardeşim bizden önce ora Osmanlı dediğin zaman da orada sen Şam valisi var.
Ona bakarsan şöyleydi ya.
Abi bu, bu
Hazreti Muhammed
Bak abicim bak, çok pardon.
mevzuyu burada bir, bir saniye.
dönemine gidelim sen.
Çok pardon bir şey söyleyeyim de.
He.
Ben ben bugün buraya bu konuları konuşmak için çıkmadım.
Yunanistan abi. Tam bir şey söyleyeyim de son bir şey
Ben
He, nereden nerelere
söyleyeyim.
ama buradan ne
geldin?
Yunanistan bak bak.
nereye değil mi abi, bak ben bir soru at.
Yunanistan.
Nereye geldi abi ya?
Tamam, Yunanistan bizim beş yüz yıllık bak abi.
Nereye geldi abi ya?
beş yüz yıldır Osmanlı'nın toprağı değil miydi Yunanistan? Biz yönetmişiz.
Evet. Evet abi.
Hiç orada gördünüz mü siz o adamları de, böyle dejenerasyona uğramış, zoraki Osmanlıca kullanan ya da halklarını bozmuş ya da hani hani sen Irak diyorsun ya, bak Yunanistan için desen söylüyorum işte, Irak diye bir devlet var yoktu ama Yunanistan diye bir devlet vardı.
Abi sen ne anlatıyorsun, ben onu anlamadım. Ne ne?
Be, bak ikisi de Osmanlı toprağı. beş yüz yıldır Yunanistan, Irak beş yüz yıldır, Arabistan dört yüz yıldır daha fazla bak mesela Yunanistan. Ha, Yunanistan bir devletti. Ama Irak diye bir devlet yoktu. Öyle bir millet de yoktu yani hiç tarihte. Suriye diye bir devlet yoktu. Uyduruktan bin dokuz yüz yirmilerde kurulmuş bir devlet. Hepsi bunların.
Abi nasıl yoktu, sen hangi tarih, nerede yaşıyorsun abi?
Parçalamışlar yani. Ya oku işte.
Şam valisi kimdi? Şam valisi.
Bağımsızlığı yoktu. Bağımsızlığı. Hayır, devlet yoktu.
Olur mu ya, devlet ya?
Devlet yoktu. Devlet Arap yoktu öyle
Ya
Abi, abi tamam,
bir devlet.
olur mu?
tamam. Bu
Nasıl yoktu be abicim?
Öyle bir devlet
abi, abi, bu
Sen
yoktu abi.
abi.
olmaz olur mu be abicim ya?
Abi bu konuyu burada kapatalım.
Var. Evet.
Bu abi oho siz var ya,
O sen
Yani.
siz televizyon stüdyosunu alıp biz bir konferans tertip etmemiz
ha? Ay diyor ki
Ama
lazım.
Suriye diye bir devlet yoktu.
Abi benim sorum şu.
gelişmiş
Nasıl yoktu?
Abi benim benim sorum şu.
ülkelerden bahsediyor. Hangi gelişmiş ülkelerde özellik var ya?
Abi sen müsaade eder misin?
Abicim sana Almanya diyorum, İsveç, Norveç var, olmaz mı?
Ya Japonya'da var mı? Japon imparatoru duruyor. Nasıl yapsın adam imparator?
Abi ülkelerin sistemlerini konuşmuyoruz ya.
Abicim bak, imparator başka bir şey ya. Bak
Gözünü seveyim bu ülkelerin abi abi
Ha.
yerel yönetim diyorum, yerel.
ülkelerin
Ha.
He.
sistemlerini konuşmuyor. Abi benim sorum şu.
Evet. Evet abi.
Mehmet Şimşek Ekonomi Bakanı olarak atandı.
He.
Evet abi.
Öyle mi abi? Bir açıklama yaptı. Dedi ki rasyonel zemine oturmaktan başka çaremiz yok.
Özlenen diyor refaha ancak biz böyle ulaşabiliriz. Ne anlama geliyor bu söz?
Ya şimdi adamın içini okuyamayız, kalbini bilmiyoruz. Bak ben o açıklamasını duymadım. Ona sormanın gereken bir şey. Ben tamam neyse ya sana göre ne demiş?
Ben söylüyorum bak. Ha ben söylüyorum.
Ne, ne anladın? Herkes farklı anlayabilir. Bu arkadaş başka farklı anlar.
Tamam işte ben size soruyorum siz ne anladınız diye.
Bak ben dinlemedim ama adamın kalbini açıp bakmadım.
Abi söylüyorum cümleyi sana.
Ne niyetle dinlemiştir bilemem ki abi. Onu yaşayarak göreceğiz. Yani yani.
Abi cümleyi soruyorum sana. Basit bir şey. Diyor ki rasyonel bir zeminde değildik. Şimdi diyor rasyonelize, rasyonel bir zemine geçiş yapıyoruz diyor.
Şöyle olabilir. Ben şuna ben kendi adıma söyleyeyim.
Ne anlama geliyor bu?
Baskılamışlardır doları seçime kadar.
He.
İnsanlar şey olsun diye. Şimdi serbest bıraktık. Herkes istediği gibi. Hani daha o onu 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 kastetmiş olabilir.
O belliydi zaten canım. O, o, o belliydi. Ya
Daha
Yani
doları
başka bir şey aramaz.
rasyonalizm demek akılcılık demek.
yani
Gerçekçilik demek. E,
Diyor ki şu ana
akılcı bir
akıl, akıl.
kadar akılcılıktan gerçekten uzakmışız.
akıl.
Yani bir nebze hükümeti eleştiriyor.
Evet. O anlama gelmiyor mu abi?
Diyor ki evet
Herkes farklı şey anlar. Bence öyle demiyor abi. Abi Bu benim çek.
Anlar değil abi. Adamın söylediği bu.
Hayır, o, o arkadaşın anladığı o.
net cümle abi
Anlar ne demek?
Ben de öyle anlamıyorum.
boş ver net.
Ben de diyorum
Sen
Hayır net cümle.
ki benden önceki Maliye Bakanları böyle bir şey
nasıl anlıyorsun işte? Bir dakika. Abim ne? Sen nasıl anlıyorsun abi?
Abi sen çok politize olmuşsun
söylüyorum abi. Ben, yok yok
Dur abi bir dakika bir dakika.
ya.
bak benden önceki Maliye
Abi,
Ya Allah.
Bakanları
Çok
abi bir saniye.
böyleydi.
Abi bir müsaade et ya.
politize olmuşsun.
Bir müsaade et ya.
Benden önceki Maliye Bakanları böyleydi.
Heh.
Ben de böyle bir sistem götürdüm diye kişisel görüşüdür, adamın inisiyatifidir, kendi şeyidir yani adamın, yani düşüncesidir.
Sizce başarılı olabilir mi Mehmet Şimşek? Ben size böyle basit basit sorular sorayım abi.
Ya bütün dünyada kriz var ya abi, bizde de var.
Abi sizin şeyiniz.
O daha önceden bir deneyimi vardı adamın, hatalarını görmüştür. Belki bu sefer daha iyi bir şeyler yapabilir yani. Biz yine diğer devletlere bakaraktan çok şükür çok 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 iyiyiz durumdayız. Her açıdan. Niye biliyor musun? Söyleyeyim. Çok pardon söyleyeyim. Bak ben arada memleketime gidip geliyorum.
Hangi konuda mesela diğer devletlere göre mesela hangi konularda iyiyiz mesela?
Şimdi Amerika'da e, izlediniz mi bilmiyorum.
Örnek verir misin?
Geçen de e, Kaliforniya'da sokak röportajı yapıyorlar ya da sokakta insanlar çekmişler, yollarda sokaklarda yatıyorlar.
Hı.
İçinde ne var? Bu adamların içinde? Bunların içinde şunlar var. E, Afrika'dan gelmiş, Venezuela'dan gelmiş, e, bilmem kaçak yollarla, doğal yollarda gelmiş ama iş bulamamış, sefil hayatı yaşıyorlar sokaklarda. Türkiye'de böyle bir şey göremezsiniz. Bak şu sokağa gezelim. Abi Amerika bak marka giyinmeyen bir tane, bak şurada gariban tipli bir tane insan gösterir misiniz bana abi? Göster bak, burası halk. Var mı?
Sen yurt dışına abi yurt dışına gittin mi?
Gittim.
Onlara ne diyorlar biliyor musun? Bak bir saniye.
Bak şurada göremezsin abi bak bak.
Abi bir saniye bak. Bir saniye.
Eskiden yoktu böyle.
Abi bir saniye bak. Yurt dışına gitmedin değil mi? O insanlara ne diyorlar biliyor musun? Homeless diyorlar. Ben de gittim yurt dışına, gelişmiş bir ülkeye gittim, Japonya. Sokakları lebalep dolu. Bankamatiklerin önünde, parklarda.
Bize bak abi ne kadar çiçek gibi görüyor musun?
Anlatabildim mi? Ama kim onlar?
Bak burası görüyor musun?
Kim onlar biliyor musun?
Her tür her telden insan var burada.
Kim onlar biliyor musun?
Yaşam biçimi öyle.
Evet.
Hayata isyan etmiş, batmış iş adamları.
Evet.
Çalışmak, hiçbir e, prosedüre ayak...
Hepsi öyle değil ya. Hepsi değil. Bak içinde vardır, her türlüsü vardır. Yani ekmek bulamayanı vardır. Sosyal devlet anlayışları yok adamların. Niye?
Gel çalışsaydın, yapsaydın şunu derler.
Evet. Çünkü neden biliyor musun?
Hem sağlıklısı. Bizde öyle de yok. Biz de koşuyoruz, biz yardım ediyoruz.
Çünkü neden biliyor musun? Kendini geçindirebilecek kadar geçime sahip olacak iş her yerde var.
Nerede?
Anlatabildim mi? Japonya'da, Amerika'da, İngiltere'de, Almanya'da.
O yüzden sokakta yatıyorlar abi.
He?
O yüzden sokakta yatıyorlar.
Evet.
Abi yaşam biçimi o,
Adam isyan
Evet.
yaşam biçimi.
ediyor abi. He.
İşte git gör diyorum ben sana. Ben
Yaşam biçimi.
Gördüm, ben de gördüm.
sana söylüyorum, sen bana inanmayacaksın.
Ben de çok yer gördüm. Ben de çok fazla yer
Sen kendin git, kendin
Şimdi bak
gördüm.
gör be abi.
Hindistan'da lamalar var, lamalar.
Evet.
Adam avukattır, fabrikatördür, o nedir?
Evet.
Lama olur. Ganj Nehri'nin etrafına gelir, dünyayla ilişkisini keser. Parayla ilişkisini keser.
Abi bizde de var öyle.
İnsanlar
Bizde de tarikatlar var değişik düşüncesi olan. Onlar da mı öyle yapsınlar şimdi? Aa, biz dünyayla dünya işlerimizi bıraktık, sokakta yatıyoruz.
abicim bu inanç, inanç sana diyorum. Adam öyle inanıyor.
Tamam ya. Bizde de öyle inanan, bizde de öyle inanan var ya.
Saygı duyuyor. Bitti.
Bizde de bizde de çok tarikat var.
Var, evet var.
Ama yatmıyorlar sokakta.
Abicim o diyorum ki inanç sen hal.
Dünya ile elektriği çektik diyorlar. Her şeyi bıraktık. Biz
Diyorum
Yani senin şimdi biraz önce
öbür tarafa
Allah Allah.
söylediğinden şu anlam mı çıkarıyoruz? Şimdi Amerika'da sokakta yatanlar var. Türkiye'de yok. Biz daha iyiyiz.
şu sokağa yok tabii tabii Amerika'dan çok çok iyiyiz.
Da, daha iyiyiz değil mi?
Onlar kadar göçmenimiz yok. Onlar kadar e, şeyimiz yok.
Çok, değil mi?
E, nasıl söyleyeyim? E, hani biz Suriyelilere karşı olan var işte, Irak, oradan Afganlılara karşı olan var. İşte zamanında gelmiş e, Bulgaristan'dan göçen Türkmenler var. Dışarıdan gelenlere karşı olanlar var ya.
Evet.
Fransa milli takımına bakarsanız çoğu yüzde on bir kişinin dokuz tanesi zencidir. İki tane Fransız bulamazsınız. Hiç kimse demiyor ki la bu zenci, bu zencilerin bizim Fransa.
Suriyeli'nin alayını katletmiş kimse Fransa'ya laf söylüyor mu?
Yayındayım abi, seni sonra arayayım.
Hiç yani.
He? Etmez.
He.
Ama ne hikmetse Türkiye'de devletimize her laf söylüyor.
Türkiye'de herkes onu, o, o ayrı mesele, o ayrı mesele de yani.
Ölümüne Tayyipçiyiz abi. Sapına kadar. Sapına kadar, sapına. Ölümüne. Ölümüne.
Hiç Amerika'nın çoğunluğu
Söylerim abi. Ölümüne
Ya, ya
göçmen.
milliyetçiyim.
yanlış yaparsa ne yapacaksınız?
Kimse karşı
Ölümüne toprakçıyım abi. Yok öyle bir şey yok.
Mesela diyelim ki yanlış bir politika uyguladı.
Ha bugün Tayyip, bugün Tayyip gider, yarın başka biri gelir.
Ne yapacaksın abi? Tamam.
Davamın adamı kimse ona sahibiniz. Sapın, sapına kadar sahibiz.
He?
Davamızda kim sahip çıkıyorsa biz ona sahip çıkarız.
Tamam abi. Tamam abi.
Bugün Tayyip gider, gitti.
Gariban kimse bir de ayırmıyoruz abi.
Bitti abi kesinlikle.
Her yerden gelmiş.
Suriyeli de gelecek.
Bak bir milyon Yahudi gelmiş.
Başımız gözümüz üstüne. Ülkemiz. Önemli olan ülkemiz.
Kurtuluş Savaşı'nda
Kesinlikle.
Memnun musunuz buradaki göçmenlerden?
Yahudi'ye bile ev sahipliği yapmış. Ya öyle bir millet.
Kesinlikle. Dara düşüp gelen
E, memnun musun
Amerika
hiçbir bak bak dara düşüp gelen herkes başımız üstünde yeri var.
abi? Hepsinin dara düştüğüne inanıyor musun?
Hepsine inanmıyorum ama yüzde doksan öyle ama hepsine kimse laf söylemiyor.
He? Hep, hepsinin dara düştüğüne inanıyor musun?
Dikkat ediyorsun sadece şey söylüyorlar. Suriyeliler, Suriye. Ya ne istiyorsun Suriyelilerden?
Suriye değil sadece abi.
Genelde onlar
Afganlısı var,
Abi kolay,
söylüyorlar abi.
Pakistanlısı var, Türkmeni
abi kolay gelsin.
Çaresizlik, mecburiyet abi, mecbur, mecburiyetten senin zamanında Almanya'da bir dünya beş milyon insan var.
var, Özbeği var, Taciği var. Hepsi var abi. Peki bir ülke bu kadar bu kadar böyle e, şeysiz bir şekilde, kontrolsüz bir şekilde almalı mı sence?
Niye gidiyorsun? Gitme o zaman. Ben sana kontrolsüz alıp almadığını tartışmıyorum.
He?
Diyorum ki bugün e, git Almanya'da beş milyona,
Niye tartışmıyoruz abi? Ha niye tartışmıyoruz
Çok kolay. Abi,
beş milyona yakın insan
abi?
abi lütfen,
var. beş milyona
Niye
lütfen bir şey söyleyeceğim.
yakın.
o ülkeler almıyor da kontrol?
Tamam lütfen abi.
Sen niye alıyorsun?
Kont kontrolsüz nerede var?
Hı?
Türkiye'de mi var?
Ya Amerika, Avrupa, Avrupa yani abi bak, Avrupa niye almıyor bunları abi?
Amerika'da, Amerika'da var mı?
O, oradaki savaşın,
Hangisi? Fransa, Fransa.
Para verdi dedi.
oradaki savaşın
Tamam abi.
Ben burada mültecileri
suçlusu bize bir abi abi bir dakika.
Ukraynalılar nereye kaçtı abi? Ukraynalılar nereye kaçtı?
on iki milyon Polonya'da, Polonya'da.
Bir dakika abi, Suriye'deki savaşın bir anlamda suçlusu Rusya, Amerika, Avrupa değil mi abi?
Evet.
Tamam.
Bir tek biz miyiz suçlusu abi?
Değil.
Tamam.
Ya, yok, yok, hayır,
Gözünü seveyim ya.
Ukrayna'nın, bak Ukrayna'nın on iki milyonu çıkmış gitmiş.
göçmeni al, al bir dakika sonra abi çok
Nereye gitti o insanlar?
on üç milyon insan buraya gelmiş. Onlar niye almıyorlar?
Ukraynalıları abi
Para veriyorlar sana, paraya.
Müslüman olduğu için abi.
dinlemiyorsun ama Ukraynalıları aldılar ya.
Olur mu abi ya?
Müslüman olduğu için.
He.
Ukraynalıları kim aldı abi?
He?
Kim aldı?
Avrupa aldı.
Kim aldı?
Avrupa aldı.
Avrupa aldı.
E, onu söylüyorum işte.
on iki milyon.
Onu söylüyorum
Niye?
Onlar da alabiliyormuş demek ki.
işte.
Bak onlar da
Dindaşları olduğu
A- ama işte niye Suriyelileri bize yıktılar diyorum ben sana.
alıyorlar. Ha, ta biz
Müslüman oldukları için.
Abi niye bize yıktılar?
biz varız ya.
Suudi Arabistan'a gitsin.
Onlar da mı?
Bize niye yıktılar abi?
Onlar da mı? Onlar mı alsın onlar da?
Abi dediği gibi Suudi Arabistan var, Mısır var, değil mi?
Suudi Arabistan'a gitsin.
Hayır, sizin zihniyet anladım bak.
Abi onlar
Ürdün var, Katar var.
Bak, bak bu, bu zihniyet meselesi niye biliyor musun?
Katar var.
Bak biz insanların inancını ayırmıyoruz.
o Katar beğenmediğiniz Katar bugün bir milyon insanın göçmesi için konteyner kent yaptı.
Bak abi bak çok pardon.
Ben gelenlerde bir suç bulmuyorum, yanlış anlama.
Hristiyan, Yahudi ayırmıyoruz. Bak abi bak.
Gelenlerde bir suç bulmuyorum ben.
Niye ya? Bak şimdi Suriyeli dediğimiz insanlar kim biliyor musun?
Hayır, onlar Müslüman değil mi?
Tamam bir dakika bir şey söyleyeyim mi? Katar, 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 Katar diyorsunuz değil mi? Her şekilde Katar. Niye? Rahatsızlıklar insanlar Müslüman oldukları için. Niye Hollandalılar burada yaşarken kimse bir şey demiyor? Niye Antalya'da Ruslar yaşıyor bir şey demiyorsunuz? Niye kimsenin gıkı çıkmıyor?
Abi,
Niye?
Onlar sarışın mavi gözlü ya.
Çünkü onlar Müslüman. Müslüman olmalarından rahatsız oluyorsunuz.
Onun için mi
Yapmayın abi.
Ukraynalılara kimse bir şey demiyor yani.
diyorsun yani?
Kesinlikle. Kesinlikle abi.
Öyle diyorsun yani.
Niye on iki milyon on iki milyon
Kontrolsüz bir geliş var ama dediği gibi yani.
abi şimdi bir dakika benim anlamadım bu
Ukraynalı nereye gitti abi?
Nasıl abi?
Bak e,
bir dakika abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? on iki milyon Ukraynalı nerede?
gelen e, Suriyeliler var tamam ama
Şu anda
Her tarafta.
e, sizi e, seni kastetmeyeyim de
Polonya'dan, Avrupa'nın hepsine var. Niye alıyorlar?
Sadece Suriyeli değil.
yok.
Abi bizde de var, bizde
Sadece Suriyeli değil.
Ama e, gelen Filistin, Afgan bunlar Müslüman abi.
de var. Ne alakası var?
on iki milyon Polonya'ya
Onlar, onlar
Bugün burası Müslüman topraksa biz Müslüman.
dertleri
Bugün Ukrayna
aşmış onu abi, ne Müslümanlığı?
abi öyle bir şey yok.
şerefsizler niye buraya gelmedi?
Yemin ediyorum Müslüman olsa birini almazlar. Bak
Ya ne alakası
Ben de diyorum ki, ben de diyorum ki Avrupa'nın, Amerika'nın, Rusya'nın Suriye'deki savaşta hiç mi e, rolü yok?
Düşünmek lazım. Niye gelmedi?
Var. Madem o zaman onlarla masaya oturursun.
Var canım yine onlar.
Türkiye büyük bir ülke. Pazarlık masasına oturursun. Biz bu göçmenleri paylaşacağız dersin. Hayır onlar. Bir dakika.
Paylaş zaten gidiyorlar ki abi.
Bir dakika. Afganistan'da yönetim değişti. Taliban başa geldi. Taliban değil de Taliban'ın karşısındaki hükümetle işbirliği yapan Afganlılar Taliban'dan korktukları için kaçtılar. Biden dedi ki buraya bizim Türkiye al onları burada tut dedi. Orada dedi şey olarak onları bir e, ne nöbet yeri gibi tut orada. Tutuyoruz. Niye abi? Niye abi?
Yani neyse abi.
Niye? Niye Amerika'nın biz burada şeyini yapıyoruz abi? Niye Avrupa'nın biz burada efendim bekçiliğini yapıyoruz? Afganlılar Taliban'a karşı savaşmış. Ko- Taliban'dan korktuklarına Amerika'ya gitmeli. Amerika onlara söz vermiş, sizi alacağım ama gidin Türkiye'de beni bekleyin almamı demiş. Bu ne demek? Ne anlama geliyor abi? Ne anlama geliyor? Ondan sonra benim halkım burada e, kiralardan sıkıntı yaşıyor. Ondan sonra e, gıda enflasyonu şu bu. Bunun suçlusu kim abi?
Türklük kelimesini, milliyetçilik kelimesini yer altında, ayaklarının altına diyen bir başbakanımız vardı bizim.
Hı. Hı.
Sol ayağı topal. Türk kelimesini tarihten sileceğiz dedi. Cengiz Han'ı, Metehan'ı, Timuçin'i ve Arapların bildiği Hülagü Han'ı.
Hı.
Hülagü Han'ı herkes çok iyi bilir. Araplar özellikle çok iyi bilir.
Şu anda Türkiye'nin bu bu demografi durumundan memnun musun sen?
Evet. Kesinlikle değilim.
Ee?
Kesinlikle değil. Tam bağımsız Türkiye diyenleri bundan yıllar önce astılar. Üç tane gül asıldı.
Heh.
Bunları hepimiz biliyoruz. Daha doğrusu Arapça kelimesini söyleyeyim, ikra. Türkçe kelimesini söyleyeyim, oku.
Yok yok.
Oku kelimesini bilmeyen bu insanların yıllar önce ne demişti bir tane yazarımız?
E benim anlatmak istediğim de o işte.
Aynen öyle, aynen öyle. Ben de sizin ben de sizin yanınızdayım.
Ben onu anlatmak istedim. Niye ben Afganlı Taliban'a karşı savaşmış, korkusundan kaçmış? Niye direkt Amerika alıp da ülkesine götürmüyor da?
Kesinlikle öyle. Bakın, bak.
Niye burayı biz onları?
Çok doğru söylüyorsunuz.
Niye burada tutuyoruz biz onları?
İnan, inanın ben de sizin yanınızdayım. Bizim İstiklal Marşımız hangi kelimeyle başlıyor? Korkmayla başlıyor.
Korkma. Bitti.
Bizler korkmayan insanlarız.
Bitti abi.
Bizler korkmayan insan.
Abi mesela bir Türk olarak o evet. Hiç e, o görüntüleri izlediniz mi? Sınırdan binlerce insanın koşarak Türkiye'ye girdiğini.
Sınır nam
Bir ülkenin hudutu böyle olabilir mi?
sınır namustur diyen insanları bu ülkede taşladılar.
Ya abi yani
Bakın ben size şunu söyleyeyim. Ben ilkokul bakın ben ilkokul mezunu bir insanım.
bu hepimiz için yani.
Üniversite, akademi, üniversite, tabii üniversite, akademi veyahut da yurt dışına çıkmış bir insan değilim.
Yok, hiç önemli değil. Kendini yetiştirmişsin. Problem yok.
Size şunu söyleyebilirim ancak. Buradaki insanlar da bizi dinliyorlar. Bizler vatanımızdan başka hiçbir şeyimiz yok.
Bitti.
Suriye'deki din kardeşlerini merak edenler evlerine alsınlar. Evlerine almayan insanlar din kardeşleri değildir.
Öyle öyle dediğin zaman kaçarlar abi.
Babacık, bak, bak babacık bak.
Onu dediğin zaman kaçıyorlar işte.
Şimdi sen, aynı sen de bizim yanı gibi düşünüyorsun. Kur'an-ı Kerim'de savaştan kaçanlara ne yapın diyor. Hani din kardeşiydi bunlar? He? Hani Hazreti Ali, hani Hazreti Ömer'in adaleti? Ulan savaştan kaçmışız. Bundan yıllar önce ne dedi? Bir tane uçak düştü Rusya'da. Edirneli bir tane dedi ki savaşacakmışız, gazımızı kesecekmiş. Kessin lan dedi, biz dedi tazek yakarız. Şırnak ne dedi biliyor musun? Kessin lan dedi, odun yakarız dedi ya. Ulan bu ülkenin Şırnak'ı bir, Edirne'si bir, Iğdır'ı bir, Kars'ı bir, Isparta'sı bir. Suriyeliler niye kaçtı? Ulan Türkçe konuşan adam kalmadı lan Türkiye'de. E ondan sonra kalkıyorsun, ben sana söyleyeyim bak, sen yani seni küçümseyerek de söylemiyorum ama bu ülke one minute'dan kurtulmaz. Adamın bir lirası yirmi beş lira lan, sen kime artistlik yapıyorsun ya?
Ya onun ötesi bir resim var ya. Şuraya girdiğin zaman Türk'e bakmıyorlar bile ya.
Ya bir bak adamın bir lirası, bak adamın bir lirası yirmi beş liraya.
Şu kapalı çarşıya girince Türk'e bakmıyor orada. Sen neden bahsediyorsun? Türk, Türk'e bakmıyor ya.
Bak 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 işte bak aynı dertliyiz.
Böyle bir şey var mı ya? on kişiye bak, şurada iki tane Türk kalmış abi.
Yani şu ülke bak şu ülke bak abimi aynen öyle aynen öyle aynen öyle ya.
Biz artık azınlık olmuşuz hemşerim ya. Olay bitmiş, ne konuşuyoruz ki daha? yirmi beş lira ya.
Aynen öyle. Ya derdimizi anlatacak.
yirmi beş lira abi ya adam.
Abi adam
Adam
Aynen öyle.
burada bak
bir T L, bir T L'sini bizim yirmi beş lira bir dolar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Böyle bir şey olur mu ya?
yirmi beş lira. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hani biz hani biz uçan gemi yapacaktık.
Yani bu nasıl bir şey? Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu aşılar maşılar vurdu ya, mallaştık abi.
Ya
Aynı koyuna döndük. Şu, ya, ma, ya nasıl öyle denmez ya?
Yok yok öyle.
Bu kadar konuşuyoruz, bu kadar.
bizim amacımız bizim amacımız ne?
İşte bir araya geldik, bu kadar konuşuyoruz.
Biz tekrardan bin dokuz yüz on dokuza geriye dönelim.
Biz bitmiş olay ya. Ya arkadaş, dünyanın
Samsun'dan mı çıkalım?
birer birer.
dünyanın neresinde var? Bir benzine zam geldiği zaman kontağı kapatıyorlar, kenara çekiliyorlar, yarın düşüyor. Bizim insanlarımız sıraya giriyor doldurmak için depoyu.
Niye tepki vermiyoruz?
Ya bunu deminki söylediğime geliyor işte.
Evet doğru.
Bu beyinde bir oynama olmasa bu olur mu abi? Ya ne demek yarın sen bitecek o mazot ya? Tamam bırak kontağı kapatalım ya. Kontağı kapatalım. Bir gün almayalım, iki gün almayalım ya.
Yani biz tepkisiz bir toplum mu olduk?
Tepki mi kaldı kardeşim?
E onu,
Yok, tepki veremeyiz.
Tepki
onu soruyorum.
Tepki veremeyiz.
mi kaldı ya? Anca burada kendi kendimize tepki veriyoruz.
Yok, aa doğru söylüyor. Tepki veremeyiz.
Bu kadar.
Tepki vermemizin nedeni de şu.
Anca sen ben abi birbirimize veriyoruz tepkiyi.
Buradan bundan yıllar önce kapatılan D G M, D G M denilen.
Devlet Güvenlik Mahkemeleri, evet.
Aynen öyle. Dört kişi yok.
Kusura bakmayın biraz bağırarak konuştuk ama gerçekten çok kendimizi bir yoklamamız lazım.
Dört kişi bir araya geldiği zaman terörist ilan edilirdi. D G M'den sonra üç kişi ilgilendi. Burada kaç kişiyiz? Şu anda bu kanuna göre bizler teröristiz.
Tak. Değil mi?
Bunu da söyleyebiliyoruz. Çünkü bizler korkmuyoruz. Yine seçim olsun yine korkmayacağız. He, ne zamana kadar çocuklarımıza da böyle öğreteceğiz. Sadece Araplaşmayacağız ama. Sadece bizim amacımız bu. He, biz bunları yüksek sesle temin abimin de dediği gibi bazen yüksek volümle söyleyebiliriz ama derdimizi anlatacak mekanizma yok.
Anlatamıyoruz ki. Anlatamıyoruz işte. Burada bak şu an bir yere geldik.
Mekanizmamız yok.
Üç kişi bunu konuşuyoruz.
Aynı.
Bitmiş ki olay ya.
Abi şimdi şimdi siz, siz, siz benim
Biraz daha beş altı kişi beş altı kişi toplansak var ya alır götürürler zaten.
Tabii tabii tabii.
Gerek yok.
ilk ilk soruma denk gelmediniz. Ben size ilk sorum. Aslında benim konum bu değil bugün.
Buyurun.
Benim sorum şu. Çok basit. Çok basit. Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek göreve geldi, bir açıklama yaptı.
Evet.
Evet abi.
Evet.
Dedi ki ikinize soruyorum.
Tamam.
Birer birer cevap verin. Dedi ki neyse sırayla verirsin.
Abim benden yaşça büyük.
Yani ses, sesler sesler karışmasın diye.
O kadar yaşlı göstereyim ya. Yok yetmiş dört diyeyim ben ya.
Rasyonel bir zemine oturmaktan başka çaremiz yok. Özlenen refaha ulaşmamız için bu bizim için bir anahtardır diye bir cümle kurdu.
Evet.
Bu söz ne anlama geliyor abi?
Ben çok özür dilerim. Arkadaş devreye girdi.
Ne anlama geliyor?
Bir tekrarlamanı rica edeceğim ya. Kusura bakma.
Söyledin mi sen bunu?
Yok arkadaş konu ben dinleyemedim size o yüzden.
Hı.
Tekrar sor sorar mısınız?
He.
Kusura bakma.
Şimdi Mehmet Şimşek dedi ki yeni ekonomi bakanımız başarılı olmasını diliyoruz bak.
Evet abi. Evet. Daha önce daha önce daha önce de Ekonomi Bakanımızdı abi.
Abi, bu ülke için başarılı olmasını diliyoruz.
Evet.
Fakat şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki rasyonel bir zemine Türkiye Türkiye'yi rasyonel bir zemine oturtmaktan başka çaremiz kalmamıştır. Özlenen refah için bu bizim için bir anahtardır.
Nedir abi? Rasyonel nedir abi?
Akılcılık yani.
Hı.
Yani akılcı akılcı bir zemine ekonomiyi taşımazsak diyor biz diyor daha kötüye gideriz demek istiyor.
Tamam.
Ne demek istiyor bu sözüyle?
Ne demek istiyor biliyor musun abi?
Yani başka bir iktidardan mı devraldı?
Bir şey söyleyeyim mi?
Onu mu anlatmak istiyor?
Bir şey bir şey söyleyeyim mi? Ben şu anda bütün ne kadar iktidar iktidar ve muhalefet varsa tek bir kanaldan beslendiğini düşünüyorum şu anda. Başka bir kanaldan beslenmedikleri için onlar, bir saniye anlatıyorum abi, o içinden alsın abi.
Abi senin için bu cümle ne anlama geliyor? Hı.
otuz bin fitte giderken uçak yerdekileri nasıl görüyorlar? Karınca gibi görüyoruz değil mi binaları?
Karınca gibi.
Şu anda bizi onların hepsi karınca gibi görünüyor. Ne muhalefeti, ne iktidarı, ne anası ne danası. Senin sen neyinden bahsediyorsun ki abi ya?
Var mısın yok musun belli değil.
Yani şu anda onlar ne konuşursa konuşsun. Birisi alıyor yüz bin lira, birisi alıyor yüz elli bin lira.
Peki halkımız bu cümleyi, peki halkımız bu cümleyi anlamış mıdır ne anlama geldiğini?
Sen burada bir buçuk toplananlara sor bakalım. Buraya gelmişler. Neyi anlıyor abi? Anlamaz ki. Anlamaz ki abi. Anladığı zaman sistem çözülüyor zaten. Şu anda bütün sistem tek yönetiliyor abi. Ben ona inanıyorum. Hepsi aynı. Bir kanaldan besleniyorlar abi. Hepsi, hiç sorun var mı abi? Yok. Şu an meclisin komple Lava edip yeniden gençlerle dolması lazım abi.
Peki.
Bunların hepsi bitmesi lazım.
Abime soruyu tekrar sormama gerek yok.
Kusura bakmayın.
Gerek yok, gerek yok.
He. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ras, rasyon, rasyonel dediği ne değilmiş?
Ne anlama geliyor bu söz?
Üç gün önceki Fransa'nın ekonomi bakanından, Fransa'nın denilen Avrupa'nın pislik denilen ülkesi Fransa demedi mi? Faizleri arttıracak Türkiye mecbur diye. E bunu demek istedi. Türkçe meali bu. E bundan iki ay önce, üç ay önce ne dedi? Bir tanesi sol ayağı topal, uzun boylu bir tane genç bir eleman diyelim biz o isme. İsmini zikretmeyelim. Çünkü suç teşkil eder. Hani enflasyon sonuç faiz bilmem neydi faiz. Hani nastı felaktı falandı filandı. Sonuç bir sene geçti aradan. Bir sene sonra ne oldu? Rasyonel, masyonel. Bundan önceki ekonomi bakanı da ne diyordu? Türkçe bile konuşamıyordu. Türkçe bile konuşamıyordu. Kelimelerini millet anlamasın diye. Ya bu ülkemizi sadece ve sadece bir şey kurtarır. O da bin dokuz yüz on dokuzdan Samsun'dan tekrardan birinin çıkması gerekiyor. Orada Bursa Nutku'nda dediği gibi beni beklemeyin. İçinizden benim gibi birini seçin diyor. Bu Türkçe meali savaşsa savaş. İçse iç, dışsa dış.
Yani demokrasiye balta mı vur?
Demokrasiye balta vurmasın. Bizi kurtarsın.
Diyorsun iç savaş olsun yani.
İç savaş demedim ben.
Öyle dedin ya, iç, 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 iç dış dedin.
İçse iç. Bak öyle demedim. Bak aynısını
O
Ne, an, ne anlamda söylediniz? Ne anlamda söylediniz?
ben öyle anladım.
Suriye'deki gibi. Suriye'de savaş var mı?
İç savaş var.
Ne zamandan beri?
on yıldan fazladır.
iki bin on
on yedi yılda.
iki bin on bir.
birden beri.
Yok. Savaş var denilen yere en son Esad ve karısı oraya gitti. Savaş olan yere hiçbir başbakan gitmez. Veya kral. Veya prens. Savaş var mıymış? Yokmuş. E ne oldu? Neye yaradı? İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktığında şu anda İngiltere'nin bir lirası yirmi dokuz nokta yetmiş lira. yirmi dokuz nokta yetmiş lira.
Ama sömürgeleri de hesap etmek lazım.
Tabii ki.
Onlar sömürgeci.
Tabii ki. Avrupa Birliği'nde değil. Bak doğru söylüyorsun. Ne kadar güzel de tartışabiliyoruz. Adamın bir lirası yirmi dokuz nokta yetmiş lira. Şimdi sen Fas'ı da kat, içine Mısır'ı kat veya Tunus'u kat, sömürge ülkeleri. Senin kaç tane ülkede askeri bölgen var? Say Somali, Cibuti'nin yanındaki olan yeri. Say Katar'ı.
Abi bit, bitirelim de ezan okunuyor.
Birleşmiş Milletler olarak.
Buyurun.
He.
Tamam. Ee, bizim söyleyeceğimiz bu kadar.
Peki teş teşekkür ederim. Şey